Kıymetli dostlar, selam ve sevgiler kıymetli dostlar. Bizler de Sakarya'nın en yüksek göllerinden bir tanesi olan Doğancıl Yaylası'ndayız. Gördüğünüz gibi harika bir atmosferin içerisinde gizli kalmış cennetlerden bir tanesi. Bir tarafımız Sakarya Geyve, bir tarafımız Taraklı, bir tarafımız da Göynük. Harika bir güzellikte ormanların içerisinde gizlenmiş muhteşem de bir kamp yeri kıymetli dostlar. Yani ben de ilk defa geliyorum buraya. Merak ettiğim için yolumuzu bugün bu taraflara doğru verdik. Gördüğünüz muhteşem bir cenneti ala yerlerden bir tanesi. Hakikaten Doğancıl Yaylası da kamp yapılmaya, çadır kamplara, karavancıları da şiddetle tavsiye ediyorum kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi çok da bilenler yok. Burayı bilen insanlar da gelip işte oltasını atıp bu güzel atmosferde de böyle harika bir gün geçirebilir. Birkaç gününüzü de buraya ayırabilirsiniz. Muhteşem bir kuş sesi var kıymetli dostlar. Harika bir atmosferde. O kadar güzel bir hava var ki. Yani buz gibi de şu an 1370 rakımdayız. Şöyle ağaçların harika bir güzelliğini de sizler için çekmek istedik kıymetli dostlar. Evet, Rabbim bu güzelliklere zeval vermesin. Sakarya Geyve Doğancıl Yaylası'ndan selam olsun. Manzaraları da güzel manzaraları sizlere baş başa bırakalım. Vesselam.